C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun on altı Ocak iki bin on altı tarihinde C H P otuz beşinci Olağan Genel Kurultayı'nda, on dokuz Ocak iki bin on altı tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki C H P grup toplantısında yaptığı konuşmalarda ve sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakarette bulunduğu gerekçesiyle tüm Türkiye'de konu yargıya taşınıyor. Samsun'da da Adalet Sarayı'na gelen AK Parti İl Başkanı Muharrem Göksel ve yaklaşık üç yüz partili Cumhuriyet Başsavcılığına giderek C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaretten suç duyurusunda bulundu. Adliye Sarayı önünde basın açıklaması yapan AK Parti İl Başkanı Muharrem Göksel şunları söyledi.
Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı hakkında hakaret içeren ağza alınmayacak sözlerde bulunmuştur. Bu sözler tüm Türk halkını yaraladığı gibi bizi de yaralamıştır. Bunun için biz suç duyurusunda bulunmak amacıyla buraya geldik. Bir devletin, bir ülkenin kutsalları vardır. Toprak kutsaldır, vatan kutsaldır. Burada yaşayan insanların oylarıyla seçtiği Cumhurbaşkanı da kutsaldır. Bu Cumhurbaşkanı herkesin Cumhurbaşkanıdır. Bu Cumhurbaşkanı hepimizin Cumhurbaşkanı olduğuna göre biz tüm Türk halkı olarak Cumhurbaşkanımıza sahip çıkmamız gerektiğini düşünerek buraya suç duyurusu yapmak için arkadaşlarımla beraber geldik. Bunların daha devamı gelecektir. Biz bunu sembolik olarak burada yaptık. Bundan sonra tüm Samsun halkı Cumhurbaşkanı'na sahip çıkacaktır. Tüm Türkiye'de yaşayan herkes Cumhurbaşkanı'na sahip çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu suç duyurusunun sonucu olarak da bunun takipçisi, takipçisi olup